Hepinize merhaba dostlarım, ben genç milyarder adayı Kürşat Efe Coşkun. Arkadaşlar bayağıdır yokum. Bayağıdır yokum, bunu ben de farkındayım. Ama bu ortamı özlemişim, onun da farkındayım. Bu ortamı da özlemişim, YouTube'a video çekmeyi özlemişim. Ee, çok fazla sosyal medyada olamadım, Instagram'da da çok fazla video paylaşamadım. Daha yeni yeni başlıyorum orada da. Ee, geçen günlerde, hatta dün e, bazı reklam çıkmaları, siparişler, cartlar, curtlar. Günde elli bin T L gibi bir net kar yaptım ve Shopier üstünden yaptım bunu. E, gerçi yalan söylemeyeyim, takribi otuz beş bin T L gibi bir rakamını Shopier'den yaptım ve ben bunu nasıl yaptım? Bugün sizlere onu göstereceğim. E, elimden geldiğince sizlere fikir vermeye çalışacağım. Shopier'den nasıl para kazanabilirsiniz? E, Shopier üstünden yüksek meblağlı paralar nasıl kazanabilirsiniz? Elimden geldiğince sizlere ondan bahsetmeye çalışacağım. Bayağıdır dediğim gibi yokum. E, şu an evde olduğum için masaüstü bilgisayarımdan video çekiyorum. Ancak bayramdan sonra, özellikle bayram zamanında full il dışında olacağım. Full full il dışında olacağım. Ta ki e, Temmuz ayının ikinci haftasına kadar. Sonrasında zaten yurt dışı serüvenim olacak. Ve orada zaten videoları MacBook'la beraber ve kamerayla beraber çekeceğim. Vloglar çekeceğim. E, dijital, tabiri caizse dijital göçebe olup o tarzda sizlere video çekeceğim. E, ancak şu an evde olduğum için dediğim gibi masaüstü bilgisayarımdan sizlere bu videoyu aktaracağım. Evet arkadaşlar, şimdi zaten Shopier dashboard'u görüyorsunuz burada. E, bu benim eğitim sattığım dashboard'um değil. Zaten eğitim sattığım dashboard'um olsa şurada görüyorsunuz zaten. Bayağı bir boşluk var ki ben e, eğitim satan bir insanım. Çünkü elimden geldiğince samimi olmaya ve insanlara bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Buralarda zaten ortalama işte günlük sekiz bin, altı bin, yedi bin, işte tekrar yedi bin. Burada mesela on iki Haziran'da yedi bin altı yüz T L, üç bin T L, işte beş bin T L. Yani ortalama zaten ben günlük bin T L'nin aşağısına, ya şu ortadaki dönemi saymazsak, çünkü dediğim gibi ben bir ara hiçbir şeyle ilgilenmedim. Ortalama zaten günlük yüz doların çok çok rahatlıkla üstünde ben zaten Shopier'den para kazanıyorum ve günlük olarak arkadaşlar bu. Ama ta ki burada da görüyorsunuz ki on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde otuz üç bin dört yüz seksen yedi T L'lik bir para yapılmış. Ve sizlerin de daha iyi görebilmeniz için clickbait olmadığını sizlere aktarmak istiyorum gerçekten. Şöyle sayfayı yenileyim sizler için. İnternet niye kötü? Heh, şimdi geldi sayfa. Yüklendi. Tabii ben şurayı filtrelediğim için şu an öyle gözüküyor. Çünkü daha videoyu yeni çekiyorum. Ve tekrardan görüyorsunuz arkadaşlar, on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde otuz üç bin dört yüz seksen yedi T L'lik bir para kazanmışım. Ve bu haftada hesabıma, daha doğrusu bugün günlerden salı e, ve yarın her hafta çarşamba günleri Shopier hesabımıza para yatırır arkadaşlar. Ve burada da aa, sipariş gelmiş bir tane. Eee... Arkadaşlar az önce bu birdi, açık sipariş birdi, iki olmuş. Demek ki sipariş gelmiş. Şu an telefonum yanımda değil. E, kırk yedi bin yedi yüz dokuz T L olmuş burası. Evet, görüyorsunuz az önce burası sıfırdı. altmış T L'lik bir sipariş gelmiş arkadaşlar şimdi. Ve kayıttayken geldi bu. E, olsun, güzel denk geldi. <laughs> Evet, çarşamba günü hesabıma yatacak olan para arkadaşlar kırk yedi bin yedi yüz dokuz T L'lik bir para yatacak. Şimdi gelin siz bunu nasıl yapabilirsiniz? E, tabi hemen başlangıçta bu kadar yüksek meblağlı paralı, yüksek meblağlı paralar kazanamazsınız. E, ama bunun gibi paraları nasıl kazanabilirsiniz? Gelin size bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle belirlemeniz gereken şey şu. Bana bu soru günde elli kere geliyor. Nasıl e-ticaret yapacağım? Shopier mi, Shopify mı? Dijital ürün mü, fiziksel ürün mü? Arkadaşlar bu bir meslek. Bakın bunu çok iyi algılamanız lazım. Bu futbolculuk gibi, basketbolculuk gibi, voleybolculuk gibi, doktorluk, aşçılık gibi bu bir meslek. Bunu internette aa herkes para kazanıyor, bu çok popüler bir meslek, çok trend bir meslek diye yapamazsınız. Çok para kazanmak istiyorsanız bir işten gidin futbolcu olun. Ne bileyim gidin farklı farklı işlere gidin. Bu işe para kazanmak için girmeyin. Burası bir meslek. Burası tamamen bir tutku meselesi. Yani ben kendim futbol oynuyordum orada. Küçükken ben profesyonel olarak futbol oynuyordum. Fenerbahçe'de vesaire futbol oynuyordum ben. E bıraktım çünkü tutkumu yitirmiştim ve tutkum artık benim buradaydı. Ben kendimi burada başarılı görebileceğim için ben şu anda iş adamlığı yapıyorum. Yani ben e-ticaret yapmıyorum arkadaşlar. Benim daha bir sürü gelir modelim var. Benim şu an kendi markalarım var. Ben kendimi e-ticaretçi olarak da adlandırmak istemiyorum. Çünkü siz de şunu çok iyi biliyorsunuz ki sosyal medyada isimlerini vermeyeyim. E-ticaretle alakalı, dropshipping ile alakalı video çeken herkese bir scam. E, S C A M yanlış anlamayın. Scam İngilizce olarak söylüyorum. Bir adlandırma yapıyorlar. İşte herkes yalancı, herkes eğitimini satmaya çalışıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Ben e-ticaretçi olarak adlandırılmayacağım arkadaşlar. Ben şu an Türkiye'de e-ticarette bir kitle yok. Şu an herkesin bir milyon takipçiden tutun on bin takipçiye kadar oluşturulan kitlelerin çoğu basic kitleler. Yani iki tane Reels çekin, üç tane TikTok çekin, e, oluşabilecek kitleler. Ve ben bu kitleyi oluşturmak istemiyorum. Daha kaliteli kitleler oluşturmak istiyorum. Ve ben bu yüzden zaten public figür olarak yolculuğuma devam edeceğim. Özellikle yurt dışından sonra kişisel gelişimle alakalı videolar çekeceğim. Sporla alakalı, işte dijital göçebe olduğum zamanlar, yani dünyayı gezdiğim zamandaki videolarımı çekeceğim. Business'la alakalı çekeceğim. Ben sırf buraya oturup iki liraya aldım, beş liraya sattım, şunu yaptım, bunu yaptım. Adamın göbeği buraya geliyor. Gözlüğü takmış, saç baş dağınık böyle. Bu yanakları şişirmiş konuşuyor. Şimdi arkadaşlar ben burada elimden geldiğince sizlere her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Mevzu burada sırf business değil. Mevzu burada para değil. Ben burada bir girişimciyim. Ve girişimcilik her şeyle alakalı konuşulması gereken bir şeydir bana sorarsanız. O yüzden ben yolculuğuma public figure olarak devam edeceğim. YouTube'a da sosyal medyada yavaş yavaş tekrardan geliyorum. E, baktım çok fazla dolandırıcı türemiş şu an sosyal medyada. Ben biraz indikten sonra e, mevzu işte çok salak salak konuşmaya başlamış birçok kişi. Kadın dediğin evde iş yapmalı, erkek dediğin çalışmalı. Ya bro ne anlatıyorsun? <laughs> Ne anlatıyorsun bro, ne anlatıyorsun? Kilo ver, kilo mu? <laughs> Neyse arkadaşlar, neyse. Ben biraz doldum çünkü bu aralarda. Çünkü çok fazla ben de doğal olarak sosyal medyada vakit geçiriyorum. Ee, ve çok gerizekalıca şeyler gördüğüm için ben de dedim artık doğru bir şeyler aktarmak lazım. Samimi bir şekilde <laughs> bazı şeyleri aktarmak lazım diye düşündüm. Konumuza geri gelecek olursak arkadaşlar, Shopier'den siz bu parayı nasıl kazanabilirsiniz? Öncelikle dediğim gibi bu iş tutkunuzla başlayın. Bunu çok iyi anladınız. Tutkunuz diyelim, okey bu iş, bu işi yapmak istiyorsunuz.
Ve her anlamda başarılı olsanız, başarısız da olsanız bu işe gireceksiniz. Okey, buna karar verdik. Sonrasında ilk başlangıcınız, e-ticarete ilk adımınızsa ve Türkiye pazarından başlamak istiyorsanız Shopier mantıklı. Türkiye Shopier bir pazar yeri değil. E, sizin ürünlerinizi, dijital ürünlerinizi, fiziksel ürünlerinizi hiç fark etmez, satabileceğiniz aracı bir yazılım. Bana sorarsanız çok kötü bir yazılım. Yani ne kendi yazılımları var, ne kendi ödeme sistemleri var. Shopier'in hiçbir şey yok. Ama Türkiye'de ilk. Ve zaten şu an Shopier'de yakında olacak, merak etmeyin siz. Onlar da her şey geliyor arkadaşlar, merak etmeyin. Shopier çok kötü bir yer. Her anlamıyla. Customer servisi de çok kötü. Hiçbir şey bilmiyorlar. Ee, ama olsun, en azından şu an bize para kazandıran bir yer olduğu için burada şu an satış yapıyoruz. Siz de buraya ilk girdiğiniz zaman stoklu ticaret yapacaksınız. Ne sat, dropshipping yapamazsınız zaten Shopier'de. Çünkü ürün sattıktan sonra size anlaşmalı kargo kodu veriyor ve o kargo kodunu sallıyorum X kargo şirketine gidip sizin söylemeniz gerekiyor. Şimdi şunu belirlemeniz lazım. Ya dijital ürün satacaksınız ya da fiziksel ürün satacaksınız. Dijital insanlara ne katabilirsiniz? Program olarak ne katabilirsiniz? Kitap olarak ne katabilirsiniz? Yani dijital olarak yetkinliğinizi iyice benimsedikten sonra kendinize, kendinize bir kitle oluşturun ve o kitle üstünden durmadan ticaret yapın. Bu zaten son günlerde, son dönemlerde yapılan ticaret modellerinden bir tanesi artık. İkincisi zaten bildiğimiz e-ticaret, fiziksel ürün sallıyorum. İşte bir bilgi, bilgisayar demeyeyim de çok saçma bir örnek olur. Ee, işte misal veriyorum, burada benim bir tane Blue Chanel parfümüm var mesela. Sizin diyelim kendi parfüm markanız var. O ürünlerinizi gidin oraya listeleyin. İşte TikTok'tan reklam çıkın, Facebook'tan reklam çıkın, Instagram'dan işte markanızı kurun, işletme hesaplarınızı kurun vesaire. Oralardan reklam çıkın. Bu şekilde satış yapabilirsiniz. Shopier'in çok bir mantığı yok zaten. Ürünlerinizi listeliyorsunuz, reklam çıkıyorsunuz. Shopier linkinize müşterilerinizi yönlendirerek para kazanıyorsunuz. Mevzu tamamen bundan ibaret. Büyük paralar kazanmak için büyük kitlelere hitap etmek lazım. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Fiziksel üründe satsanız, dijital üründe satsanız önceliğiniz her zaman şu olsun: kitlemi nasıl büyütebilirim? Çünkü son dönemlerde YouTuber'lığa baktığımız zaman, e-ticaretin belli bir kısmına baktığımız zaman bütün iş modellerinin hangisine bakarsak bakalım bir kitle var. Bu bir takipçi kitlesi olabilir, bu bir müşteri kitlesi olabilir. Hiç fark etmez. Takipçiler de zaten potansiyel müşteri kitlesidir. Bir kitleniz var ve o kitle üstüne insanlara fayda sağlayacak şeyler çıkarıyorsunuz. Ve o insanlar da sizi samimi bulursa gidip zaten sizden zaten belirli şeyler satın alıyorlar. Ben o yüzden burada tekrardan şu an sosyal medyaya girdim. Ben samimi bir insan olduğumu düşünüyorum. Hiç öyle e, öğrencilerimin hiçbir zaman cebine bakmadım. E, benim zaten eğitim fiyatlarımı bilenler bilir. E, hiç öyle geri zekalıca e, e-ticaret yapıyorum adı altında e, sırf danışmanlıklardan para kazanan birisi de değilim. E, öyle bir şey olsa ben şu an iki aydır YouTube'a video atmıyorum ki arkadaşlar. E, ben YouTube'dan da bir ara video attığım zamanlar eğitim satıyordum doğal olarak. Çünkü insanlar beni görüyordu ve ben de para kazanıyordum oradan baktığınız zaman. Ancak kendi marka işlerim var, kendi yurt dışı işlerim var ve e-ticarete şu an vakit ayıramıyorum. E ve ben şunu da gördüm. Ben e-ticaret yapıyorum, sırf danışmanlıklardan para kazanmıyorum. Cerçut diyen herkes de YouTube'a her gün beş tane video atıyor. Kendisine edit sayfası açıyor. Açtırmıyordu, açıyor. Oradan video atıyor falan. Çok garibime gitti şahsen. E, ve dedim öyle insanlara Ee, öğrenciler, yani potansiyel öğrenciler, e-ticaret öğrenmek isteyen kişiler mecbur kalmasın onlara. Ve çok gereksiz yüksek meblağlı fiyatlar alıyorlar. E, ve hiçbir şey öğretmiyorlar. Videolu eğitim veriyorlar. Cart curt. E, çok scam. Her şey çok scam. Adam akıllı e, birisi kalmadığı gibime geliyor. üç beş kişi var da isimlerini şu an kimsenin vermek istemiyorum. Ben elimden geldiğince samimi olmaya çalışıyorum sizlere. E, doğru olan şey elin bana göre doğruysa, benim bildiğim şeyse aktarmaya çalışıyorum. Ben de daha çok gencim. Bilmediğim çok fazla şey var. Öyle her şeyi biliyorum. Ben girişimciyim, çok zekiyim. E, belli bir konuda zek- zeki olduğumu düşünüyorum. E, ancak her şey bildiğim doğal olarak söylenemez. Ve benim de yaşım daha çok küçük. on yedi on sekiz Eylül'de on sekiz yaşına gireceğim. E, ve ben de aslında sizlerle beraber büyüyorum, öğreniyorum, görüyorum. Ve gördüklerimi de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ve elimden geldiğince de samimi olmaya çalışıyorum. E, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi şu an sizin öncelikli yapmanız gereken şey bir kitle oluşturun. Kitle oluşturmak ilerleyen zamanlarda bundan birkaç sene sonra çok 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 önemli bir şey olacak arkadaşlar. Belli bir kitleyi yöneten kişiler aslında durmadan kendi merkez bankalarını kuracakmış gibime geliyor benim. E, kitlenizi en kısa zamanda oluşturmaya başlayın. Hangi konuda yetkinliğiniz varsa, yemek olabilir, spor olabilir, e-ticaret olabilir, neyse ne artık. O konuyla alakalı kesinlikle yavaş yavaş, hatta şu an bu videoyu izledikten sonra gidin kitle oluşturmaya başlayın arkadaşlar kendinize. İlerleyen zamanlarda bunun çok güzel faydasını göreceksiniz. Ee, daha çok fazla YouTube'a video çekeceğim. Ee, ben bir ara Shopier'de bir aylık challenge yaptım arkadaşlar ve o bir aylık challenge'ın sonunda yüz küsür bin lira para kazandım. Onun da videosunu çekeceğim. Ya ben onu Nisan ayında yaptım, çekemedim. Gerçekten zamanım yoktu. Ee, onun da yakın bir zamanda zaten challenge'ını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bir aylık bir süreçte yüz yirmi bin lira mıydı ya? Saklı bir o rakamlarda bir şey kazandım. Ee, onların, onun da videosunu sizlere en yakın zamanda çekeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atın ki ben de daha fazla bu tarz videolar çekmeyeyim. Ee, yorumlarda da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.